Merhaba, yaz geliyor. Havalar ısındı, sıvı ihtiyacımız artıyor. Serinletici etkisi nedeniyle maden suyu sıklıkla tercih edilen içecekler arasında yer alıyor. Peki maden suyu içmek faydalı mı, zararlı mı? Dost mu, düşman mı? Şu maden suyu neymiş ona bir bakalım. Maden suyu adı üstünde maden mineralleri içeren sudur. Mineral içeriği yüksek olan sular sert su olarak nitelendirilir ve esasen sofra suyu olarak pek makbul değildir. İşte bu sert sular karbondioksit ile işlendiklerinde ortaya maden suyu sodası çıkar. Yani bir yerde bir gazoz elde edilir. Ancak gazoz denince aklınıza şekerli, gazlı meşrubatlar gelmesin. Gazoz kelimesi esasen Fransızca'da gaseous yani gazlı anlamına gelmektedir. Yani özetle bizim maden suyu diye bildiğimiz içecek mineralden zengin suların karbondioksit ile işlenmesi sonucu ortaya çıkar. Maden suyunun içeriği ve tanımlanması Avrupa Birliği Gıda Komisyonu'na paralel olarak Sağlık Bakanlığımız tarafından tarif edilmiştir. Buna göre maden suyu jeolojik ve fiziksel olarak koruma altında tutulan yeraltı sularından kuyu açılarak veya kaynaktan doldurularak elde edilmiş çözülmüş katı madde içeriği toplam iki yüz elli P P M'den daha az olmayan sulara verilen isimdir. Bizim piyasada satılan maden sularının mineral değeri bin beş yüz ila üç bin beş yüz miligram litrede olarak değişmektedir. Maden sularının tadı içeriğindeki minerallerin yoğunluğu ve cinsi ile doğrudan orantılıdır. Bu arada maden suyu ile soda arasındaki fark, soda denilen içeceğin mineral değeri düşük normal suyla yapılıyor olmasıdır. Şimdi gelelim maden sularının içeriğine. Minerallerden zengin dedik ya, bakalım neymiş bu mineraller? Kalsiyum, magnezyum, potasyum, demir, sodyum, sülfat, florür, silikat, klorür, bikarbonat ve eser elementler. Bu minerallerin hepsi sağlıklı beslenmemizin bir parçası. Ancak bu mineralleri zaten sağlıklı bir beslenme ile fazlasıyla elde ediyoruz. Bu bakımdan bunları elde etmek için maden suyu içmemize pek gerek yok. Yani maden suyu içmenin sağlık bakımından özel bir faydası yok. Peki zararı var mı? İşte on puanlık uzman sorusu. Uzun yıllar maden suyu içmenin, özellikle kalsiyumdan zengin maden suyu içmenin böbrek taşları ile olan ilişkisi tartışılmıştır. Mantıken doğru gelebilir. Ancak böbrek taşı dediğimiz şey sadece kalsiyumdan oluşmuyor. Böbrek taşları büyük oranda kalsiyum oksalattan oluşmaktadır. Yani işin içine bir de oksalat faktörü giriyor. Peki bu oksalat nereden geliyor? Onu da gıdalarla alıyoruz. Bu gıdalar ıspanak, kırmızı pancar, fındık fıstık, badem, patates, kivi ve çikolata.
İşte iş burada ilginçleşiyor. Yapılan bilimsel çalışmalar gıdalarla aldığımız kalsiyumun yine gıdalarla aldığımız oksalat ile birleşerek bağırsaklarda kalsiyum oksalat oluşturduklarını göstermektedir. Ancak işin ilginç tarafı bu kalsiyum oksalatın kana karışmadan doğrudan bağırsaklarla atıldığı. Yani makul ölçülerde maden suyu içmek sağlıklı kişilerde böbrek taşı riskini arttırmamaktadır. Öte yandan böbrek taşı veya böbrek kumu hikayesi olan kişilerde maden suyunu dikkatli ve ölçülü kullanmakta büyük fayda var. Özetle mineral temin etmek açısından maden suyu içmenin sağlık bakımından özel bir faydası yok. Ancak biraz önce belirttiğimiz gibi yine makul ölçülerde içilen maden suyunun herhangi bir zararı da yok. Çok zaman bana hocam ne kadar maden suyu içebiliriz diye sorulmaktadır. Benim de onlara verdiğim cevap her konuda olduğu gibi ölçülü olmakta fayda var. Yazın sıcak günlerde günde bir iki şişe maden suyu içilebilir, herhangi bir zararı da olmaz. Maden sularının belki de en önemli faydaları içerdikleri bikarbonat ve karbondioksit gazı sayesinde midedeki gıdaları karıştırmaları ve sindirilmelerini kolaylaştırmalarıdır. Hepimiz biliriz, özellikle ağır bir yemekten sonra içilen bir maden suyu genelde rahatlatıcı bir etki gösterir. Son olarak son yıllarda piyasaya çıkan meyveli maden sularından söz etmek istiyorum. Bu maden sularına yakından bakıldığında ve incelendiğinde görülüyor ki bunların içinde çok az miktarda meyve konsantresi, bir miktar şeker, meyve aroması ve suni C vitamini katkısıyla yapıldığı görülür. Yani bunların herhangi bir meyveli gazozdan çok büyük bir farkları yoktur ve sağlığa hiçbir faydaları yoktur. Bu tür ürünlerden kaçınmakta büyük fayda var. Ama öte yandan meyveli bir maden suyu içmek isteyenler için maden suyuna bir miktar limon suyu, meyve suyu veya bir parça limon katılabilerek lezzetlendirilebilir. Bu arada maden suyu tüketimi ile ilgili bize zaman içinde gelen bazı sorulara cevap vermek istiyorum. Bu sorulardan bir tanesi şeker hastalığında maden suyu kullanımı. Görüldüğü gibi maden sularının içinde şeker hastalığına zararlı olabilecek veya iyi gelebilecek önemli bir içerik yok. Yani şeker hastaları makul ölçülerde olmak kaydıyla maden suyu içebilirler. Bir başka soru ise maden suyunun ne zaman içileceği. Maden suyu içmenin bir zamanı yok. Birçok insan sırf susadığı için, içi yandığı için içer bunu. Bazı insanlar da yemeğin üstüne sindirimi kolaylaştırmak için içerler. Her ikisi de makbulümüzdür. Bunun bir zamanlaması yoktur. Bir başka soru ise sporcu arkadaşlarımızdan gelmekte. Bu arkadaşlar yoğun spor yaptıklarını, çok fazla terlediklerini mineral kaybına uğradıklarını ve bunun içinde bol bol maden suyu içtiklerini söylemektedirler. Esasen bu çok doğru bir ifade değil. Çünkü yoğun spor da yapsanız eninde sonunda olacak şey bol su kaybetmektir. Terle birlikte kaybedilen yegane mineral ise sodyumdur. Yani onun dışında herhangi bir mineral kaybı pek olmaz. Dolayısıyla sporcuların tabii ki kaybettikleri sıvıyı yerine koymaları gerekir ancak bunu maden suyuyla yerine koymak şart değildir. Yani bu arkadaşların su kayıplarını ve su ihtiyaçlarını spor sonrasında bir iki tane maden suyu veya gerisini bol miktarda su ve ayranla karşılamaları daha sağlıklı olacaktır. Bir başka soru ise hamile kişilerde ve süt veren kişilerde maden suyu tüketimi. Şimdi işin doğrusu bu konuda yapılmış spesifik bir bilimsel çalışma yok. Hamilelerin metabolizması çok çok farklı olabiliyor. Hamile kadınlar genelde bir takım minerallere ve özellikle kalsiyuma çok ihtiyaç duyarlar. Ancak bu kalsiyumu maden sularıyla değil, yoğurt, ayran ve kalsiyum zengini sebzeler yoluyla temin etmeleri çok daha sağlıklı olacaktır. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.